Arkadaşlar.
Merhaba Kagan Efe, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Sen toplu atsana.
Atayım mı topları sana?
At.
Attım.
Top. Anne topu oluyor. Havaya da çıkıyor. At. Tamam mı? Ben de bunu burada bunu. Bak iki tane bak iki tane topla buraya gel. Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Kamyonu yüklemeye.
Yıkacağım senin kamyonunu. Evet yıktım. Bir daha yıkacağım. Yıktım. Hadi.
Anne yıkmasana benim topumu. Yıkmasana ya.
Erva at abin hadi. At. At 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 at.
Yıkayalım.
At annem at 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 at. At abin. Allah. Kuşumuzu eziyorduk. Bakın mavişimiz var burada bizim. Maviş. Maviş.
Bana kamyonu yüklemeye gidiyoruz.
Erva.
Hadi gidiyoruz kamyonu yüklemeye.
Ne yapıyorsun Maviş'le? Oyun mu oynuyorsun?
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Oy.
Mavişimizi biz çok sevdik. Yeni aldık bu kuşu. 3-4 gün oldu. Ama çok sevdik.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Dur diyor Erva. <laughs> Erva.
Baba, baba.
Baba parmak, baba parmak.
Baba, baba.
Oğlum ne yaptın sen?
Bak ben çok toplumu doğru.
Topladın mı?
Evet, şimdi kamyonumu yüklemeye gidiyorum.
Hop. Aa, yıktım yine. <laughs>
Anne yıkmasana ya.
Ya anne niye yıkayayım ya?
Yıkma ya.
Yıkayayım ya.
Yıkma ya. Bak toplar orada.
Hadi kaydıraktan kaysın sen topların içine.
Kaldıracağım mı? Kaldıracağım ya.
Hadi Kagan Efe.
Ama kamyonu da dolduracağım onu.
Ha, kamyonda mı kaydıracaksın?
Evet.
Ya.
Kamyonu yüklemeye gideceğiz.
Kagan Efe minderlerle böyle bir yer yapmış arkadaşlar. Oraya da topları koyacakmış ama bizim diğer toplarımız yok.
Diğer toplar.
Bulamadık. Bu kadarcık topla idare edeceğiz artık, değil mi?
Ne?
Ne yapıyorsun şimdi? Kamyonuna mı diziyorsun?
Kamyon düşmüyor mu? Oraya yüklüyor. Ay. <laughs> Kötü.
Sen ne yaptın Erva?
Ay.
Kaç geliyor sana, kaç. Atla abinin yanına, koş.
Evet, la la la.
Atla. Maviş aşkım. Maviş. Maviş. Mavişimiz daha küçücük, daha yeni. Konuşmayı öğrenecek inşallah. Erva sen ne yaptın kızım? Erva. Git hadi abine yardım et. Kanepe dizdin mi kamyonuna? Sen o topların rengini biliyor musun?
Biliyorum.
Ne renk onlar?
Bu mavi, bu yeşil, bu sarı, bu kırmızı, bu sarı. Bu mavi.
Aferin. Kaydırak ne renk?
Bu da kırmızı, bunun gibi kırmızı yeşil.
Kaydıran kaydırak yeri ne renk?
Bak, bunun gibi yeşil, gördün mü?
Aferin sana.
Bu da kırmızı.
Evet. Sen kaç yaşındaydın?
3.
Aferin. Doğum günün olduğu zaman kaça gireceksin?
6.
4.
4.
Evet.
Altında. Hadi kaldıralım topları.
Erva ne yaptın? <laughs>
Baba.
Hoppam yaptı. <laughs> Isırdı mı?
7.
Ham mı yaptı ayağını? Sen korkmuyor musun Erva hiç?
My.
Hadi gel abin kaydıraktan topları kaydırsın gel. Hadi Erva.
Açıldı.
<laughs> Çok güzel kuşumuz ya maşallah. Oo dur bekle Kanefi. Bekle. Şunları düzeltelim. Oo daha burada da toplar varmış.
Bak böyle yaşıyor. Aa.
Kamyonu kaydırsana.
Kaldırıyor mu?
Evet.
Tamam.
Hadi kaydır bakalım.
Dur kaldırmayacağım.
Ha, doldurup da mı kaydıracaksın?
Öyle top. Aa. Aa.
Uh-oh. Wow. <laughs>
Hoppacık. Aa.
Hadi sayarak koy içine, sayarak.
2, 3. Aa ben söylemiyorum.
Sayabiliyorsun sen.
Geldi. Evet, yıkmışım topumu, yıktın ya.
Kaan Efe.
Ama kayva topumu yıktı.
Hadi oğlum, yeterli o kadar. Hadi kaydır artık.
Dur, yeşil kaydıracağım.
Nasıl kaydıracaksın?
Görüşünü şakası.
Yeterli o kadar, yeterli.
Yeterli mi?
Evet.
Ama oraya kule yapmaya çalıştım ben.
Kule mi yapmaya çalıştın?
Evet. Bak yeşil
Hadi çevir, çevir.
Bir, iki, üç.
Dur bir dakika. Bir saniye. Woo! Kamyonu da kaydır, kamyonu.
Hop.
Kaydır kamyonu.
Kaldıracağım mı?
Kaydır hadi, bekliyorum.
Dur dur, kaldırmayacağım. O topları kaldırayım da ondan sonra.
Ha, topları mı doldurup kaydıracaksın?
Evet. O düşecek kamyon.
Ha.
O düşecek kamyonda. Ay düşüyor.
Erva.
Oy.
Hadi kaydır artık.
Oy.
<laughs> Bu tarafa kaydır, bu tarafa itir. İttir hadi.
İttireceğim de.
Evet hadi bekliyorum. Bir.
İttireceğim de.
Hadi anneciğim.
İttireceğim de. 1, 2, 3.
Kaydır. Wow, bravo.
Bak nasıl gidiyor.
Çok hızlı gitti değil mi?
Dur.
Hadi Kaan Efe bay bay yapalım arkadaşlara.
Hayır, hayır, hayır.
Neden?
Yeniden çekelim.
Tamam, yeniden çekelim. Hadi bay bay yapalım önce.
Bye bye.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Buraya bak, öpücük at bakalım.
Alkışlayın.